Evet arkadaşlar, geldik parabolde beşinci testimize. Bu testimizde bakış açınızı geliştirecek güzel sorular çözeceğiz. Eğer hazırsanız, kaleminiz de elinizdeyse haydi başlayalım.
Evet sevgili gençler, ilk sorumuza baktığımız zaman burada bize bir parabol grafiği vermiş. Bir taraftan da denklemimizi kısmen de olsa vermiş. Ve bize bakalım neyi sormuş? Sorduğu ifade C noktasının ordinatı. Evet, C, C'nin ordinatını sormuş bize. C noktasının ordinatı baktığımız zaman y eksenini kestiği nokta. Aslında bu noktayı biz denklemden bulabilirdik. Fakat burada M harfi olduğu için birazdan bulabileceğiz. Önce başka bir şey vermiş mi diye bakmamız lazım. Ve bize burada yardımcı olması için de bir oran vermiş. Evet, o zaman önce bu oranı kullanacağız. Bu orana baktığımız zaman bir isimlendirme yapmamız lazım. Buradaki O A parçasına istediğiniz bir harfi kullanabilirsiniz. Ben buradaki parçaya K dedim. Şeklinde gidip yazıyorum. Evet. Burası O A mesafesi K olsun. Ve aynı zamanda orası K olduğu zaman da O B ifadesi ne olmuş olur? üç K olmuş olur. O zaman oraya da üç K yazıyoruz. Burası da üç K'ymış. Şimdi biz bunların yardımıyla tekrardan düşündüğümüz zaman neyin üzerine gitmeliyiz? Biz grafik gördüğümüzde ilk başta tepe noktasını düşünürdük. Ama tepe noktası elimizde yok. O zaman ikinci adımda neye bakıyorduk? İkinci adımımızda da biz x eksenini kestiği noktalara yoğunlaşıyorduk. Evet, parabolümüzün x eksenini kestiği noktaları A ve B noktaları aslında denklemin kökleridir. Yani bir tanesi x bir'dir, bir tanesi x iki'yi anlatır. Biz bunlar hakkında konuşabiliriz. Çünkü az da olsa harf olarak K ve üç K'yı görüyoruz. Tabi yazarken dikkatli olalım. Bu çünkü K ve üç K dediğimiz mesafedir. Yani x biri söylediğimiz zaman o x bir dediğimiz ifade, yani A noktası sıfırın sol tarafında olduğu için bu K mesafesini noktanın yeri olarak söylediğimizde eksi K olarak söylememiz gerekir. Benzer şekilde x iki'yi konuştuğumuzda da bu noktamız üç K dediğimiz ifade sıfırın sağ tarafında olduğu için onu da pozitif olarak üç K olarak söylüyoruz. Evet, elimizde kökler varsa o zaman şöyle bir düşünelim, hatırlayalım. Köklerle ilgili biz denklemleri kullanmak istediğimiz zaman neleri düşünüyorduk? Ya kökler toplamını düşünüyorduk ya da kökler çarpımını. Bu denklemimize baktığımız zaman uygun olan ifade kökler toplamıdır. Çünkü buradaki sabit bilinmediği için kökler toplamını güzel yazamayabiliriz. O yüzden iki defa biz kökler toplamını yazmaya çalışacağız. Bir, nereden yazacağız? Bakın bu elimizdekilerden yazacağız. Yazalım hemen. Eksi k artı üç k. Bu işlemi yaparsanız kökler toplamının iki k olduğunu bulursunuz.
Bir taraftan da şöyle düşünebiliriz. Denklem üzerinden konuşmak istesek. Bakın burada denklemimizi düşünsek. Hatırlarsanız eğer oradaki denklemi düşündüğümüz zaman kökler toplamını nereden söylüyorduk biz? Eksi b bölü a ifadesinden söylüyorduk. O zaman bunu uygulayalım. Eksi'yi yazıyorum. B dediğimiz ifade kimdi? O B dediğimiz ifade x'in katsayısıydı. Eksi dört yerine koydum. A dediğimiz ifade kimdi? O da x karenin katsayısı. Onun da bir olduğunu görüyoruz. Bu işlemi yaptığımız zaman x bir artı x ikiyi denklem üzerinden düşündük. Şuradaki eksileri çarpın dört diye bulabilirsiniz. Yani kökler toplamını iki farklı şekilde söyleyebildik. Birinden dört geldi, diğerinde iki k geldi. O zaman biz bunları eşitleyebiliriz. iki k eşittir dört dersek her iki tarafı ikiye böldüğünüz zaman k'nın iki olduğunu bulabilirsiniz. Evet. K dediğimiz ifade bize çok şey anlatacak. Yani biz burada ister artık özgürüz x iki dediğimiz kökü kullanırız. x iki dediğimiz kök yerine şurada k dediğimiz ifadeyi yerine koyarsak baktığımız zaman ya da şuradan da görebilirsiniz, güzel gözüküyor burada. Burada k'nın yerine iki koyduğumuzda üç çarpı iki altı diye söyleyebiliriz. Demek ki bu noktamız altı noktasıymış. B noktasını düşündüğünüz zaman iki bileşenini birden söylemek isterseniz altıya sıfır noktasıdır. Şimdi geldiğimizde artık biz C noktasını mı konuşmak istiyoruz? C noktası için şu denklemimizdeki eksik olan parçayı tamamlamamız gerekiyor. Ve şu yorumu yapabiliriz. Bakın mesela B noktasını düşündüğümüz zaman parabol üzerindedir. Yani parabol denklemini sağlar. Hemen alıyoruz bu altıya sıfır noktasını. Denklemimizi yerine yazıyoruz. Y'nin yerine sıfır yazacağız. X'in yerine altı yazacağız. Evet. Şöyle denklemimizi hatırlayalım. Neydi kendisi? Y eşittir x kare eksi dört x artı m. Bu denklemimizde B noktasını yerine koyuyoruz. Yani y değeri olarak sıfırı kullanıyoruz. X'in yerine de altı yazıyoruz. altının karesi eksi dört çarpı altı artı m. İşlemi düzenlediğiniz zaman otuz altı eksi yirmi dört artı m bulursunuz. Burada da şurası on iki gelecektir. otuz altıdan yirmi dördü çıkartın. Bu on ikiyi de sol tarafa atarsanız eksi on iki eşittir m bulursunuz. Şimdi artık cevabı söylemek üzereyiz aslında. Şimdi birlikte tekrardan bu denklemimizi yazdığımız zaman y eşittir x kare eksi dört x. Evet, m'yi de bulduk. Yerine koyuyoruz eksi on iki diye. Şimdi konuşalım. Hatırlayalım. C noktasının ordinatı dediğimiz ifade y eksenini kestiği noktaydı. Biz hatta bunu hızlı söyleyebiliyorduk hatırlarsanız.
Y eksenini kestiği nokta denklemin sabitine eşittir. Hızlı konuşmak isterseniz. Evet, hızlıca buraya bakarak o y eksenini kestiği noktayı düşünebiliriz. C dediğimiz noktanın sıfır virgül y ekseni üzerinde olduğu için her zaman x'i sıfırdır. Y'sinin de nereden buluyormuşuz? Bizim buradaki denklemimizin sabitinden hızlıca söyleyebiliriz. Cevabımız o zaman baktığımız zaman ordinat diye sorduğu için ikinci bileşendir. Yani eksi on ikidir. Evet, birinci sorumuzu yapmış olduk. Şimdi ikinci örneğimize geçebiliriz. Evet. İkinci örneğimize bakıyoruz. Şöyle. Bize yine denklem vermiş yardımcı olarak ama içinde harfler var. Evet. Başka? Bir de yine baktığımız zaman burada parabolümüzü görüyoruz. Parabolün üzerinde sayılar yok ama kısmen bize anlattıkları var. Onları konuşacağız. Bize başka ne vermiş bakın? A B'yi vermiş. Evet, ipucu burada. A B'yi düşüneceğiz ve neyi bulacağız? M dediğimiz değeri bulacağız. Evet, bakın A ve B'yi dikkatli konuşursak aslında bir önceki soruyla bağlantılı bir soru aslında. Ne diyeceğiz? A dediğimiz B dediğimiz nokta için x eksenini kestiği noktalar bunlar. İşaretliyorum bakın. Bu noktalar denklemimizin kökleridir. Onunla ilgili bilgi vermeye çalışmış. Evet, bakın bize aradaki mesafeden bahsetmiş iki birim diye. Aradaki mesafeyi düşünmek istiyorsan da bunların arasındaki farkı düşünmen lazım. Yani bize aslında orada A B diyerek x iki eksi x biri vermiş. İki kök arasındaki mesafeyi bize iki birim diye vermiş. Elimizde böyle bir denklem var aslında. Biz kökler arasındaki mesafeyi gördüğümüz zaman, A B'yi gördüğümüz zaman hemen x iki eksi x biri yazmalıyız. Bu bir denklem. Ve biz kendimiz buradaki verdiği parabolün grafiğinden de denkleminden de yeni bir ifade bulabiliriz. Burada da ikinci derece bir denklemimiz var. Orada da istersek kökler toplamı ya da kökler çarpımını yazabiliriz. Ama burada işlemlerimizin kolay gitmesi için kökler toplamını yazmamız gerekiyor. Kökler toplamını hatırlayın. Formül neydi? Formülünü hatırlarsanız denklemlerden eksi b bölü a idi. Bunu da uygulayalım. Bir de bunu bulmuş olalım. Evet, eksiği yazıyoruz. Peki bizim b dediğimiz ifade ne gözüküyor burada? sekiz m, x'in katsayısı. Yazdık onda. Paydaya baktığımız zaman a demiş. A kaç gözüküyor? O da x karenin katsayısı m. Bunları birbirine böldüğünüzde kökler toplamını M'ler kaybolur orada. Eksi sekiz bulursunuz. İlk bulduğumuz ifadeyi de bunun hemen altına yazarsak buradan yok etme metodu yaparak biz köklere ulaşacağız. Bakın şimdi. Yukarıda bakın bulduk o ifadeyi iki diye. O zaman bu iki ifademizi alt alta toplayalım ve gidenlere gönderelim. Evet, burada işlemimizi yaptığımız zaman siz de dikkat edin, bu x birler kaybolacaktır. O zaman iki tane x iki eşittir. Bu tarafı topladığımızda eksi sekiz artı ikiden eksi altı olur. ikiye böldüğünüz zaman da x ikiyi eksi üç bulmuş olursunuz. Evet, kökler çok işimize yarar bizim. Denklemde kullanabileceğimiz ifadelerdir. Onlardan bir tanesini bulduk. O noktayı, yani B noktasını konuşmak istediğimizde B noktasını, onun x değeri kaçmış? Eksi üç. Zaten o noktamız x ekseni üzerinde olduğu için y'si sıfırdır. Yani siz şu anda B noktasının eksi üçe sıfır olduğunu buldunuz. Şimdi yapmamız gereken ifade neydi? Hedefimiz zaten M'yi bulmaktı. Onun için şunu yapacağız. Bizim elimizde bir parabol görünüyor ve parabolün üzerinde bir nokta var. B noktasını biliyoruz. Nokta parabolün üzerinde olduğu için denklemini sağlar diyeceğiz. B noktasını alacağız. Denklemde yerine yazacağız. Çünkü bu denklem bu parabol ifadesini anlattığı için onun üzerindeki noktayı sağlayacaktır. Denklemimizi şurada ifade edelim tekrardan. Mx kare artı sekiz mx eksi altı. B noktamızı yerine koyuyoruz. Y'nin yerine sıfır koyacağız. X'in yerine eksi üç koyacağız. Y'nin yerine sıfır koydum. X'in yerine de eksi üç koyuyoruz. Artı sekiz m çarpı x demişti. Gene eksi üçü yazdık. Eksi altı. Burayı düzenlediğimizde eksi üçün karesi dokuzdur. dokuz m yapar. Burası sekiz çarpı üç yirmi dört. Yani işaretimizi düşünürsek eksi yirmi dört m eksi altı. Şimdi baktığımız zaman burada dokuz m'den yirmi dört m'yi çıkarttığımız zaman eksi on beş m eksi altı olur. Bu ifademizde de aradığımız m dediğimiz ifade negatif gözüktüğü için sol tarafa atıyorum. Eksi on beş m'yi sola attığımız zaman biz on beş m eşittir eksi altı buluruz. Bu taraftan da on beşe bölerseniz buradaki m ifademiz eksi altı bölü on beş olur. üçe böldüğümüzde de eksi iki bölü beş bulmuş oluruz. Evet, cevabımız B'ymiş.
Burada bence başlangıç noktası önemli. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. İki kök arasındaki mesafeyi verdiği zaman o ifade kökler farkı anlamına gelir. Bunu çok fazla kullanıyorlar. Klasikleşmiş bir soru. O yüzden dikkat etmenizi istiyoruz. İki kök arasındaki mesafe x iki eksi x bir diye düşünülür. onun üzerinden gideriz. Evet, iki numaralı örneğimizi yapmış olduk. Şimdi üçüncü örneğimize geçebiliriz. Evet, üçüncü örneğimize baktığımız zaman bize parabolün denklemini de vermiş, grafiğini de çizmiş. Evet, peki ne istiyor? Demiş ki A B C üçgeninin alanını bulunuz. Evet, bakın burada taramış, A B C üçgeninin alanını bulacağız. O zaman üçgenin alanını bulmak istiyorsak kenarını ve yüksekliğini bulmalıyız. Yani orada A noktasını, B noktasını ve C noktasını elde etmemiz gerekiyor. Bunlara yoğunlaşırsak, önce C noktasını düşünürsek, C noktasını düşündüğümüz zaman y ekseni üzerindedir. Y ekseni üzerinde olduğu için x'i sıfırdır bunun. Yani x'i sıfır olduğu için de bu sıfırı yerine koyarak da y değerini bulabiliriz. Denklemimiz bakın burada gözüküyor. Y eşittir x kare eksi dört. Burada biz demek ki x yerine sıfır yazarsak, x yerine sıfır yazdığım zaman y eşittir sıfırın karesi eksi dörtten y eşittir eksi dört olur. Demek ki bizim bu y eksenini kestiği nokta eksi dörtmüş. Zaten biz bunu aslında hızlı da söylüyorduk hatırlarsanız. Ne diyorduk? Denklemdeki sabit ifadesi y eksenini kestiği noktadır. Hızlı da söyleyebilirsiniz. Tamam, birinci adımı yaptık. Bu bize ne verecek? Bakın şurası her zaman doksan derece olduğu için bize yüksekliği verecek. Birazdan bunu kullanacağız. Orası eksi dört noktası olmasına rağmen mesafe olarak düşünürsek bu O C mesafesi dört birimdir ve üçgenimizin yüksekliğidir. Şimdi yeni hedefimiz bu yatay uzunluğu A B'yi bulmak. Onunla bağlantılı düşündüğümüz zaman da bunlar x eksenini kestiği noktadır. Şimdi yeni hedefimiz x eksenini kestiği noktaları bulmak. Herhangi birini düşündüğümüz zaman yola çıktığımızda cevaba ulaşabiliriz. Bunlar x ekseni üzerinde olduğu için bunların y'si sıfırdır. Her iki nokta için de konuşuyoruz. Her iki noktayı da düşündüğümüz zaman x ekseni üzerinde olduğundan y'leri sıfırmış. Yani şimdi de y'ye sıfır yazacağız. Denklemimiz zaten elimizde var. Denklemde yerine y'ye sıfır yazarsam sıfır eşittir. Bakın şurada yazıyoruz bu denklemimizde. Y'ye sıfır yazdık. sıfır eşittir. X kare eksi dört olur. O zaman dördü karşıya atarsınız. X kare dörttür. Dolayısıyla karekök düşündüğümüz zaman x ya ikidir buradan ya da eksi ikidir. Evet, çünkü zaten bizim de iki değer bulmamız gerekiyordu. Bir tanesi eksi iki olan A'nın apsisi olacaktır. Burası eksi ikidir. iki olan da B'nin apsisidir.
Dolayısıyla artık biz orada yatay olan mesafeyi yani A B'yi de söyleyebiliriz. A B dediğimiz ifadeye baktığımız zaman şurası iki olduğu için şuraya iki birim diyebiliriz. Burası eksi iki fakat yine mesafe konuşursak burası da iki olur. Dolayısıyla siz A B kenarında iki artı iki dört diye düşünebilirsiniz. Bakın burası iki artı iki dörttür. Şimdi hedefimize ulaşalım. Ne diyor bize? Üçgenin alanı. Hatırlayın, üçgenin alanı nasıl bulunurdu? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Burada tabanımız kaç gözüküyor bakın? iki artı iki dört gözüküyor. A B mesafesi tabanımızdır. Taban çarpı yüksekliğimizde bakın burada bulmuştuk. O da dört. Taban çarpı yükseklik bölü iki. O zaman yukarısı on altı gelir. on altı ile ikiye bölersek cevabımız sekizmiş. Evet. Üçüncü sorumuzda C şıkkı olmuş. Şimdi dördüncü sorumuza geçebiliriz. Evet sevgili gençler. Dördüncü örneğimize baktığımız zaman bize bir parabol grafiği vermiş ve bununla bağlantılı karenin alanını sormuş. Bakın bu karemizi görüyoruz. Bize böyle bir ifade, kare gibi alanları sorduğu zaman şunu düşünün. Hangi köşesi parabolün üzerinde? Ona yoğunlaşmalısınız. Evet, ben de işaretliyorum bakın. C köşesi parabolün üzerinde. Cevabımız buradan gelecek. Fakat şimdi elimizde denklem olmadığı için cevap üretemeyiz. Önce bu parabolümüzün denklemini bulmaya çalışmalıyız. Şekle şöyle bir baktığımız zaman da kökler, yani bizim baktığımız zaman x eksenini kestiği noktalar üzerinden gidebileceğimizi görüyoruz. Çünkü onlardan bir tanesini bize vermiş ve şu bir bölü iki yardımıyla da diğer kökümüz olan x ikiye ilerleyebiliriz. Birinci kökümüz burada x bir dediğimiz ifade eksi bir olarak verilmiş. İkinci kökü de bulmak istiyoruz. Nasıl faydalanacağız? Şundan. Bakın bu ifade tepe noktamızın birinci bileşeni. Bu bileşen iki kökün tam ortasındadır. Yani sen o bir bölü ikiyi düşündüğün zaman tam ortada olduğu için kökler toplamının yarısıdır. Bizim tepe noktasının birinci bileşeni neymiş? Kökler toplamının yarısıymış. O zaman buradan ilerlediğimizde siz zaten bir köklerden bir tanesinde eksi bir diyebiliyorsunuz. O zaman yazarsak bir bölü iki eşittir eksi bir artı x iki bölü iki olacaktır. Buradan işlemimizi yaparsak sadeleşmeler de var zaten. Paydadaki ikilerimiz gider. Ve siz şu eksi biri de karşıya atarsanız ikinci kökümüzü de bir artı birden ikiyi bulabilirsiniz. Yani bizim burada denklem yazmamız gerekiyormuş ve denklem yazmak için de köklerden diğerini bulmuş olduk. Şimdi hatırlayın, kökler varken biz denklemi nasıl yazıyorduk? A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Bunları da yerine koyarsak a çarpı, bakın eksi bire dikkat edin, kendisi eksisi var. Bir de burada çıkartma işaretimiz var. O yüzden birinci parantezin içerisi x artı bir olur.
İkincisine baktığımız zaman x görüyoruz, eksi'yi görüyoruz ve ikinci kök. İkinci kökümüzde baktığımız zaman şurası iki idi. Evet, yanlış yazmayalım, orası iki. O zaman baktığımız zaman bu denklemimizi bulmak üzereyiz. Ne eksik kaldı? A dediğimiz ifade. Onu da nereden bulacaksınız? Bakın kullanmadığınız noktaya bakın. Eksi biri kullandım, bir bölü ikiyi kullandım. Bu noktayı kullanmalıyız. Y eksenini kestiği noktayı kullanmamız gerekiyor. Bize mutlaka yardımcı bir nokta verir. Bu noktayı düşünürsek de y ekseni üzerinde olduğu için x'i sıfırdır, y'si de eksi ikidir. Evet, bunları denklemde yerine koyarak biz ilk önce a'yı buluyoruz. Eksi ikiyi y'nin yerine koyuyorum. Bakın şuradaki y'nin yerine eşittir dedik. A çarpı x'in yerine de sıfır koyuyorsunuz. sıfır artı bir ve sıfır eksi iki olacaktır. O zaman buradan da eksi iki eşittir. Burası bir, burası eksi iki. bir çarpı eksi iki eksi iki. A ile de çarparsanız eksi iki a. Her iki tarafı eksi ikiye böldüğümüzde a ifadesi bir gelir. Şimdi denklemimizi güzelce yazalım ve cevaba geçelim. Baktığımız zaman ifademizde bir dediğimiz ifade şurada yazılacak yerine ve bu bir çarpma. Şuraya bir yazdığımız zaman bir etkisiz kalacaktır. Çarpmada bir etkisizdir. O yüzden direkt biz denklemimizi y eşittir. Buraya tekrardan bir yazmaya gerek yok. Şu parçayı yazıyoruz. X artı bir çarpı x eksi iki şeklinde yazabiliriz. Evet, artık biz bu kareye geçebiliriz. Karenin alanını bulmaya çalışacağız. Şimdi buradaki karemize bakarsak iki kenarı da aynıdır. Yani şuradaki kenarına biz bir N harfi dersek o zaman buradaki kenarımız da N olacaktır. Kare olduğu için. Fakat C noktasını yazarken dikkatli olmalıyız. Bölgesine dikkat ederek yazmalıyız. Orada ikinci bölgede kendisi. İkinci bölgede olduğu için şöyle bileşenlerini yazmaya çalışalım. Yatayımız N gözükse de o sıfırın sol tarafında kaldığı için eksi N diye söylenmesi lazım. Diğer ifademiz düşeyimiz de baktığımız zaman pozitif olarak direkt N olarak yazılmalı. Çünkü x ekseninin yukarısında kalan bir parça. O zaman bileşenleri böyle yazacağız. İkinci bölgedeki işaretleri kullandık. İkinci bölgedeki işaretler eksi artıydı. Ona dikkat edin. Evet, bu noktamız yani parabol üzerindeki noktadan ilerlediğimizi söyledik. Bize böyle bir alan sorduğu zaman kare olur, üçgen olur, mutlaka hangi köşesi parabol üzerinde diye bakın. Evet, bu noktayı yerine yazıyorum. Y yerine n yazacağız. X'in yerine de eksi n yazacağız. Ve bu denklemi çözeceğiz. Cevabımız çıkacaktır. Eksi n, eksi iki. Bu işlemimizi güzelce dağıtarak çözelim. O zaman eksi n'yi eksi n ile çarpacağız. Sol tarafta n var zaten. Eksi n çarpı eksi n n kare olur. Eksi n çarpı eksi iki artı iki n oldu. Bu taraftan devam edersem eksi n buluruz.
Ve son olarak bir ile de eksi ikiyi çarparsak eksi iki olur. Ve burada baktığımız zaman tekrardan yazıyorum. N kareye e, şurası ne yapar? iki n'den n çıkartın. Artı n eksi ikidir. Ve bu soldaki n'i de sağ tarafa attığınız zaman, evet, ya da şundan x'ini atalım. Bu n'yi atalım. Bu da eksi ikiyi karşıya atalım. O zaman sağ tarafta n kare kalacaktır. Eşittir. Bu n'yi karşıya attığımız zaman n eksi n sıfır olur. Eksi ikiyi karşıya atarsak da iki buluruz. Yani oradaki n'ler kaybolmuş oldu. Şimdi biz buradan n'yi bulabiliriz ama aslında farkında olabilirsek cevabı bulduk biz. Şöyle bir bakalım. Bize ne soruyordu? Karenin alanını soruyordu. Karenin alanını nasıl buluruz biz? Herhangi bir kenarının karesini alırız. Evet bakın alan A, O, B, C'yi bulacakmışız biz. Bu da kare olduğu için herhangi bir kenarın karesine eşitti. O zaman zaten biz onu kaç diye bulmuşuz bakın. iki diye bulmuşuz. Cevabımız A şıkkıdır. Evet, dördüncü sorumuzu yaptık. Beşinci örneğimize geçmiş olacağız. O bizim son örneğimiz olacak. Evet. Şöyle bir bakalım. Beşinci örneğimizde bizden ne istiyor? Baktığımız zaman bize dört tane parabol çizmiş aslında. Bu parabolleri düşünerek onların x kare dediğimiz elemanlarının katsayılarını kıyaslayın diyor. Evet. Zaten bizim bu en fazla düşündüğümüz şeydir. E, bu x karenin katsayısı dediğimiz ifadeler neyle bağlantılıydı? Kolların yönüyle bağlantılıydı. Bakın burada iki tanesini düşünürsek, G ve F'yi düşünürsek, onları düşündüğümüz zaman kollar yukarı doğru bakıyor. O zaman ne diyeceğiz onlarla ilgili? X karenin katsayıları pozitif olmalı. G'yi düşünüyorum. G neredeymiş bakalım burada. Bakın B. B ifadesi pozitif olmalı. Çünkü kollar yukarı doğru bakıyor. F nerede bakalım? F şurası bakın. Onun da x karenin katsayısı yani A dediğimiz ifade pozitif olmalı. Önce işaretlerini buluyorum. Sonra tekrar yorum yapacağım. E şu ikisine bakarsanız onların da e, kollar aşağı doğru. Kollar aşağı doğru olduğu zaman x karenin katsayısı negatif olurdu. H nerede bakalım? O ne? C. C dediğimiz ifade negatifmiş. Devam ediyoruz. Başka ne var ifademizde? T dediğimiz ifademiz var. T'nin ikide ne gözüküyor? D. D harfimiz de negatiftir. Çünkü kollar aşağı doğru. Ama tam bir kıyaslama yapamadık. Yani çünkü birazcık konuşabiliriz şu anda. Ne diyebiliriz? Bu pozitif olanlar daha büyüktür. E bunların arasında düşündüğümüz zaman peki bunlar daha büyük de kendi aralarında kim daha büyük? Onda da şunu düşünüyorsunuz. Kim daha y eksenine yakın? Y eksenine yakın olanın pozitif olanları düşündüğümüzde y eksenine yakın olanın katsayısı daha büyüktür. Y'nin katsayısı daha büyükmüş. Y'nin katsayısı kimdi? B. Yani B büyüktür A diyebiliriz.
Şunlar zaten küçüktü ama kendi aralarında düşündüğümüz zaman da C ve D'yi hangisi daha küçüktür? Onu söylemeye çalışalım. Şöyle grafiğe bakarsak da yine aynı şekilde konuşacağız. Ama bu sefer bunlar negatif olduğu için y eksenine yakın olan daha küçük olur. Yukarıdakilerde y eksenine yakın olan daha büyük olur. Ama aşağıdakilerde y eksenine yakın olan daha küçük olacaktır. H olan daha küçüktür. Yani C daha küçükmüş. Demek ki küçük olan tarafa C'yi yazacağız. D daha büyükmüş. Ve bunları kıyasladığımız zaman zaten yukarıdakiler pozitif olanlar büyük olduğu için önce onları yazarız. Sonra bu görüntüyü ekleriz. Negatifler daha küçüktü. Demek ki A'dan D küçükmüş. En küçük olan da C'ymiş. Sıralamamız B, A, D, C. Bakıyoruz kimde var? C şıkkında var. Evet arkadaşlar, sorularımızı burada bitirmiş olduk.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.